Üzerlerine ne yapsınlar diyor? Ayet ayeti tefsir ediyor. Orada başörtüyü ayetini, ayetlerin arasında çelişki olur mu? Olmaz. وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللّٰهِ لَوَجَدُوا فِي اخْتِلَافًا كَثِيرًا. Eğer Kur'an Allah'tan gelmeyip de başkasından gelseydi, başkasının katması, katkısı olsaydı, içinde birbirini tutmayan çok karışık ifadeler, tenakuzlar, çelişkiler bulacaklardı. Madem ki Kur'an Allah-u Teala'dan geliyor, onun için Kur'an'ın bir, bir kısmı öbürünü ne yapıyor? Tasdik ediyor, doğruluyor. Vel yadribne bihumurine alâ cûbihin, başörtülerini yakaların üzerine atsınlar ayetinde, çenede düğümlenen şimdiki manadaki başörtü emredilmediği, Ahzab suresindeki yudnîne aleyhinne min celâbibihinne, cilbaplarını üzerlerine atsınlar ayeti onu tefsir ediyor. Çünkü ayet ayeti tefsir eder, tekzip etmez. Evet. Celabib diyor, cilbaplar. İşte buradaki cilbap kelimesine bakıyorsun, milhafe diyor. Milhafeye bakıyorsun, çar çarşaf diyor. Yani şehir kıyafetinde çar çarşaf. Tabi bu örfe göre Anadolu kıyafetinde atkı şal var. Karadeniz kıyafetinde peştemal dolaylık. Efendim Erzurum yöresi tarafında ihram. Efendim doğu tarafında Acemistan'da, efendim İran taraflarında ferace gibi e, örfe dayanan uygulamalar e, efendim ulema tarafından tasvip ediliyor. Ancak şehir kıyafeti olarak Osmanlı neyi kabul etmiş? Yani bu şimdi burası İstanbul şehir. Şehirde istersen atkı, <laughs> atkı şal var ki veyahut peştemal <laughs> dolaylık. Ama şimdi o olmayacağına göre şehirdeki kıyafet olarak çarşaf tercih edilmiştir. Öte tarafta şimdi çarşaf, çarşaf Siirt tarafının bir çarşafı var, dizden aşağısı görüküyor. Bu Siirtlilerin bir çarşafı var, memleketten getirmişler. Yani bazı kadınlar, e dizden aşağı görüküyor. Böyle çarşaf olur mu? E bizim Karadeniz peştemal dolaylığı mini eteğe çevirdi. Bir peştemal doluyor ki alttan aşağısı gözüküyor. Bu peştemal şimdi örf müdür? Değil. Yani burada yine mesele nedir? Hatları belli etmeyecek. Güzel, çirkin, genç yaştaki belli etmeyecek. Şalvar, şalvar hakikaten öyle bir şalvar ki içine senin benim gibi beş tane daha alır hani. Öyle bir şalvar giyiyorlar. Üzerinde bir atkı attığı zaman da çarşafın üst kısmı gibi tamam. E peştemal dolaylığın da aslı odur yani. Aslı o şekilde örtülürse tamam. Örf olarak memleket kıyafetinde. Ama onu bozduğun zaman avret yerlerinden bir kısmını gösterdiği zaman veya darlığından dolayı içini belli ettiği zaman veya şeffaflığından rengini belli ettiği zaman o zaman e, Allah'ın emrine dahil olmuyor.
Onun için İslam'ın kıyafeti bu. Fransız geldi. Fransız bir kadın efendim İslam tesettür kıyafetlerini bakma efendim envai çeşit manto giydiler, mankenleri çıkarttılar. O bir oradaki modelci bir kadındı. Fransız, Pa- Paris'te bu modaların kaynağı. Oradan geldi bir zaman. Her türlü manto giyiyorlar. Bu diyor bizden geldi size diyor zaten. Adı üstünde diyor, manto diyor. Ha, ne zaman biri çarşaf gösterdi ona, ha bunu diyor soruyorum bu İslam'ın kıyafeti olarak. Kendileri de onu e, tasdik ediyorlar. Ki öbürleri bizden geldi. Burada maksat nedir? Maksat te tesettür, örtünmektir. Örtünmenin şekli nedir? Gayesi nedir? Hikmeti nedir? ذَٰلِكَ اَدْنَا يُعْرَفْنَ فَلَا يُؤْذَيْنَ. Bu kişinin namuslu, iffetli, haysiyetli olduğunun tanınması, kem gözlerden, eziyetlerden arınması, kimsenin saldırısına, sataşmasına efendim fırsat vermemesi için cazip olmaması, dikkat çekmemesi, karşı tarafa efendim bir yani meyil vermemesi, onu da kendine meylettirmemesi, ona da bir meyilli tavır sergilememesi. Gaye bu. Kadının örtünmesinin hikmeti bu. Ama Resulullah buyurdu, benim ardımdan sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, benim ardımdan öyle kadınlar çıkacaklar. Efendim saçlarına saç eklettirecekler, saçlarını büyüttürecekler, gezinirken salına salına gezecekler, giyinecekler fakat hakikatte avret yerleri açık ve çıplak olacak. Bu kadınlar la yedhullel cennete, cennete giremeyecekler. Ve la yecidne rihaha, kokusunu bile duyamayacaklar. Ve inne rihaha le yucedu min mesireti kedâ ve kedâ. Ahmed İbni Hanbel'in e, müsnedinde rivayet edilen bu hadis-i şerif e, bu hadis-i şerifte Müslim, İmam-ı Müslim sahihinde rivayet ediyor bu hadis-i şerifi. Diğer kitaplarda rivayet ediyor. Cennetin kokusu şu kadar mesafeden duyulur diyor. Başka hadis-i şerifte kırk senelik yoldan duyulur diyor. Leyucedün mesireti erba'ine amen. Diğer hadiste leyucedün mesireti seb'ine gariben. yetmiş senelik yoldan cennetin kokusu duyulurken bu kadınlar cennetin kokusunu duyamayacaklar. Ha, bu kadınlar da bu kadınları böyle gezdirenler ne olacak? Adamlar sıyrıldı mı? Hiç bile sıyrılmadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diğer hadis-i şerifinde buyuruyor. Bu hadis-i şerifi efendim İmam Ahmet Müstedrek'te Hakim, Müsned'de İmam Ahmet rivayet ediyor. Seyekûnü fî âhiri hâzihil ümmeti. Bu ümmetin son zamanında, ahir zamanda ricalun, bir takım adamlar türeyecek. Adamlar. Yarkabûne alâ surucin ke eşbâhir ricali.
Bu adamlar diyor kendilerini adam gibi, erkek gibi kabul edip efendim eğerli atlara binecekler. Yani şimdiki diyelim B M W'lere binecekler, Mercedes'lere binecekler. Yani o zamanın değerli merkeplerine, bineklerine binecekler. Yenzilûne alâ ebvâbil mesâcid. Camilerin kapılarına gelecekler. Camilerin kapılarına gelecekler. Yani Müslüman. Bak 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 bak. Bu adamlar Müslüman olacak. Camilerin kapılarına gelecekler. Arabalarıyla gelecekler. Ama nisâhum kâsiyâtun âriyât. Karıları giyinmiş çıplak olacak. Hadise bak. Hizaya gel. Ben meyhaneye gitmiyorum. Ben kerhaneye gitmiyorum. Ben gazinoya, diskoteye gitmiyorum diyorsun. Ama Resulullah diyor ki caminin kapısına gelecek. Ama karısı böyle olacak diyor. Giyinmiş çıplak olacak karıları. Alâ ruûsihim ke esnimetil buhtil icab. Kafaları diyor deve hörgüçleri gibi. Kadınlarının kafaları böyle. Peruklu olacak, yükseltilmiş olacak. Kadınlarının kıyafetleri İslam'a uygun olmayacak. Bu adamlar da adam geçinecekler, kendilerine erkek sayacaklar diyor. Ve cami kapılarına gelecekler. İl'anûhunne fe innehunne mel'ûnât. Lanet edin o kadınlara, çünkü onlar Allah'ın rahmetinden lanetlidirler, tard edilmişlerdir, uzaklaştırılmışlardır diyor. Ne lüzumu var ya? El alemin erkeği seni nasıl görsün? Seni kocan güzel görsün ya. Sen bütün güzelliğini, hünerini kocana sun ya. Bunlar ne yapıyor? Evde kocası gelecek, efendim bulaşık çamaşır çöpçü gibi. Adam geliyor, dışarıda kırk tane kokulu karı görmüş herif. Eve geliyor, kendi karısı efendim koca karı gibi. Ondan sonra bir de karı dışarı çıkacaksa akşam iki saat sonra kocasıyla bir yere, karı başlıyor süslenmelere. E ne oluyor? Bana hayrın yok, kime hayrın var? Bu kadar insan seni görecek diye, yabancı erkekler görecek diye süsleniyorsun, allanıyorsun, pullanıyorsun. E ben geleceğim diye hiç tavrın, kılın kıpırdamıyor. Böyle bir şey var mı ya? Maalesef. Durum bu. Komşuya gidecekken süslenir. Yabancıya görünecekken süslenir. Ya sana ne el, el alemin adamı zaten senin güzelliğini görmemesi lazım. Sen niye kendini allıyorsun, pulluyorsun, makyaj yapıyorsun bir de ya? Başörtülü kadın, kapalı kadın, makyaj yapıyor. Allah! Orasına sürüyor, burasına sürüyor. Koku çıkıyor ya, koku olur mu? Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bir kadın koku sürüp çıkarsa ne kadar erkeğin burnuna onun kokusu gelse zinadadır o kadın diyor ya. Dönünceye kadar evine zinadadır o kadın ya.
Bir asansöre giriyorsun, burnun kokudan düşüyor. Asansörde. Onun için Efendi Hazretleri buyuruyor ya, abdest alırken diyor elini yıkarken eline yaptığın, ağzını yıkarken ağzında yaptığın, burnunu yıkarken burnunla yaptığın, sayıyor hadis-i şerifi de o arada <laughs> diyor ki burnunla da günah yapılır mı dersin diyor. Senin burnunu her yere sokarsın diyor sen. Burnun durur mu diyor işte karnın biri sıkar bir parfüm diyor. Senin de burnuna girer. Burnunla da günah işliyorsun. E durmuyorlar ki ya. مَا تَرَكْتُ بَعْدِي فِتْنَةً اَضَرَّ عَلَى الرِّجَالِ مِنَ النِّسَاءِ. Buhari hadisinde. Arkamdan benim vefatımın ardından erkekler hakkında kadınlardan daha zararlı bir fitne ve imtihan bırakmadım diyor. Bela. Fitne. Helal dairesinde kalırsan nimet. Helal dairesinden çıktın mı azap. İşkence. Dünya ahiret bela. Allah muhafaza etsin. Allah helal dairesini geniş etti. Allah geniş daireyi bize dar etmesin. Allah geniş İslam'ı bize dar göstermesin. Allah İslam'ın genişliğinin içinde bizi bıraksın. Ya bu kadar geniş daireden çıkan cehenneme çıkar. Allah sana evlenme imkanı verdi, helal etti, müsaade etti. Daha ne yapacak? Geniş İmam Rabbani Hazretleri, mektubat sahibi, Şeyhimiz İmam Rabbani, o beyan ediyor. Sana evlenmeye müsaade etti. Hür kadınlardan dörde kadar. Köle cariye olsa onda sayı yok. Köle cariyelik kalktı şimdi. Dedik ya kendimiz köle cariye olduk. Hayır, adam olsaydık dünyayı fethederiz. Adam değiliz. Efendim, bak ne kadar helal dairesini genişletti. Geçinemedim, edemedim ve boşanmayı helal ediyor. Ayrılabilirsin, değiştirebilirsin, başkasıyla evlenebilirsin. Yani Allah seni Celle Celaluhu zora sokmuyor, dara sokmuyor ki sen niye diyorsun ki ben duramıyorum ya? Niye duramıyorsun? Helal dairesi geniş. Ama nefis harama meyilli. لَوْ كَانَتْ وَرَاءَكُمْ اُمَّةٌ مِنَ الْاُمَمْ لَخَدَمْنَ نِسَاؤُكُمْ نِسَاءَهُمْ كَمَا يَخْدُمْنَكُمْ نِسَاءُ الْاُمَمِ قَبْلَكُمْ. Hadis-i şerif. Sizden sonra bir ümmet gelecek olsa Allah sizin kadınlarınızı onların kadınlarına hizmetçi yapardı diyor. Sizden önceki ümmetlerin kadınlarını sizin ümmetinize hizmetçi yaptığı gibi. Nasıl ki İslam'ın fetihleriyle bütün dinsizlerin, Yahudi, müşriklerin, Yahudi Nasara'nın e, kadınları Allah İslam'a verdi, onları ganimet olarak verdiyse, yani siz de öyle bir rezil hale geleceksiniz, benim ümmetim o kadar şerefinizi kaybedeceksiniz, kadınlarınız yüzünden öyle fitnelere düşeceksiniz, bu kadınlarınızın kıyafetleri, giyimleri, İslam'a uygunsuz halleri ve hareketleri yüzünden neyse ki son ümmetsiniz diyor. Sizden sonra bir ümmet gelecek olsaydı Allah sizinki, sizin kadınlarınızı da onlara hizmetçi ederdi. Yani böyle bir rezilliği hak ediyordunuz.
Ağır bir şey ifade. Ağır bir ifade. Yani ne lüzum var Allah Teala Hazretleri bunları bize emanet kılmıştır. Tabi bunlar da erkek burada biraz erkeğe iş düşüyor. Bak kainat efendisi o erkeklerden de bahsediyor. Dolayısıyla erkek bunları talim edecek, terbiye edecek, öğretecek, nasihat edecek, nasihat edenleri bulduracak, sohbetleri götürecek, dinlettirecek. Nice insanlar e tabi hanımlarına sohbet dinletiyor. Efendim bu durumda bak doğrusu bu, senin yaptığın yanlıştır. Sen ondan bundan duyduğun, gördüğünden amel edemezsin. Onlar yanlış yönlendiriyor seni. Hak olan, hidayet olan budur şeklinde e, efendim sohbetlere götürecek veya sohbeti kendisine götürecek, kız medreselerine götürecek, kadın hoca efendilerle tanıştıracak vesaire. Bu suretle hanımını, kızını efendim eğitmeye, İslami şekilde giyindirmeye çalışacak. Allah Teala cümlemize fazl-ı keremiyle bu basireti, bu şuuru ihsan eylesin. Çünkü erkekler bu işi güzel görmese, beğenmese, benimsemese kadınların da bunu yapma cesareti olamaz. Demek ki bu erkek geçinenler de buna göz yumarak, efendim bunu ilericilik sanarak, batıya, batıyı örnek alarak, efendim batının e, bütün pisliklerini örnek alarak, efendim Allah Teala bu hicabı niye emretti? Bu tesettürü, bu örtünmeyi niye emretti? Allah Teala Müslümanı kafirden ayırmak için ذَٰلِكَ اَدْنَا يُعْرَفْنَ فَلَا يُؤْذَيْنَ. Size çarşafı emrediyorum ki sizin kadınlarınız şerefli olarak tanınsın, kafir kadınları gibi söze göze eziyete maruz bırakılmasın. Allah senin karını gavurun karısından seçmek için sana bu örtünmeyi emrediyor. Bu tesettürü emrediyor. Sana şeref bahşediyor, sana lütfediyor. Sen de ne yapıyorsun? Allah'ın seni kendinden ayırmak için em, tesettür emrettiği gavurlara benzemek için onların modeli, onların modası, onların giyimi, onların kuşamı şu anda efendim, mantonun, eşarbın, kadının, Müslüman kadının giyeceğinin modeli bile Fransa'dan, Paris'ten gelmemesi lazım. O vakit hicabın hikmeti yerine gelmez, Allah'ın emri yerine gelmez. Bak Mevla sana diyor ki tanınasın, tanınsınlar, eziyet olunmasınlar. Maalesef. Yani her şey çığırından çıktı. Burada hem kadınlara ders var, hem erkeklere tembih var. Kainatın efendisinin buyurdukları haktır. Maalesef oldu. Maalesef gerçekleşti. Gözümüzle gördüğümüz şekilde kendilerini giyinmiş zanneden birçok çıplakla karşı karşıyayız. Allah bizi de onlara bakıp harama düşmek.